Merhabalar. Bu videomuz Havadan Sudan Konuşmalar serisinin ikincisi olarak tasarlandı, planlandı. Bugün de istedik ki hayatın bazı dönemlerinde insan diğer dönemlerine nispetle daha fazla yorgunluk, yılgınlık hisseder. Çünkü bildiğiniz gibi hayat tek düze seyreden bir hikaye, bir serüven değildir. Hele de az çok kamuoyunda tanınmışlığınız varsa ve din gibi de netameli, riskli bir alanda tanınmışsanız bu alanda genel kabulün aksine söyleyeceğiniz herhangi bir şeyin sonuçları sizi çok fazla yorabilir. Beklenmediğiniz, beklemediğiniz, tahmin etmediğiniz ölçüde yıpranmanıza vesile olabilir. Benim de mesela yakın geçmişteki hayat hikayemin son evresi böyle bir evreye denk düşmektedir. Böyle durumlarda ne yapar insan? Ne yapmalıdır ya da? Hatta zatında benim hayat hikayemin genel karakteristiğine bakıldığında biraz Murphy kanunlarının benim hayatımda çokça işlediğini söyleyebilirim. Murphy kanunları nedir derseniz, evet bir kısmı böyle komik gibi gelebilir ama gerçekten de anlık yaşantı itibariyle karşılaşıldığında çok <laughs> sinir bozucu şeylerdir. Mesela Murphy kanunlarının bir tanesi şöyle der. Eğer ters gitme olasılığı bulunan birkaç şey varsa bunların arasında en ters gidecek olanla yüzleşilir. Mesela daha basit ve gündelik hayatta sizin de sık sık karşılaştığınız aksilikler dizisi aslında Murphy kanunlarının listesini oldukça uzatabilir. <laughs> Söz gelimi sinemada koltukların en ortasında oturan kişilerin genellikle film başladıktan sonra sinemaya girmeleri, söz gelimi rüzgarın hep sizin saçınızın düzenini, taranma şeklini bozacak yönde ezmesi, sigara içtiğiniz bir ortamda sigaranın dumanının sigara içmeyenlerin üzerine gitmesi, söz gelimi trafikte geç kalmışlık sürenizle trafiğin sıkışıklığının birbiriyle orantılı olması veyahut elinizdeki tamir alet edevatı olarak kullandığınız bir şeyin elinizden düştüğünde kolunuzun uzanacağı mesafenin 1 santim ilerisine düşmesi veyahut gene düşmekten söz açılmışsa banyoda düşecek bir şey varsa onun mutlaka klozetin içine düşmesi, söz gelimi İşte gençsiniz, bilgisayarda kendi çalışma odanızda çalışıyorsunuz, saatlerce çalışıyorsunuz. Azıcık o arada bir kaytarmak isteyip bilgisayarda bir oyun açtığınızda annenizin sizi gelip tam o anda denk düşmesi, sizi o durumda yakalaması. Bunlar uzatılır gidebilir. Yani bir şeyden vazgeçtiğinizde o vazgeçtiğiniz şeyin sizi anında bulması veya bir alışveriş yapıp en ucuzunu ararken o en ucuzun siz alışverişi yaptıktan sonra karşınıza çıkması. Bu uzanır gider. Benim hayatım aslında Murphy kanunlarının çok yaygın olduğu bir hayat hikayesidir. Bunun da herhalde bir şeyin olurunu değil de olmazının düşünülmesi ve düşüncenin de o olumsuzu çağrıştırıcı bir etkisinin olması. Vallahi bu herhalde parapsikolojik bir durum, bir konu. Bunun da izaha muhtaç bir tarafı var. Bu bence bir halüsinasyon, bir yanılgı, bir algı yanılgısı değil. Bu böyle yani hani eskiler derler söz tohumdur. Yani kötü sözü dillendirme çünkü o filiz verir. Neşv-i nema bulur. Zihne intikal eder. Orada düşünceye dönüşür. Düşünce sizin eylem, hareket tarzınızı belirler. O hareket tarzınız ve yapıp ettiklerinizde adeta hayatta kader çizginiz haline gelebilir. Onun için ben nazar meselesine de öyle bakarım. Yani bir şeyin ister buna enerji deyin, ister düşüncenin enerjik etkisi deyin, olumlu ya da olumsuz bir şeyi çağırıyorsanız, sürekli onu tasarlıyorsanız ya da onu dillendirerek ortaya döküyorsanız o şeyi aslında üstünüze üstünüze davet ediyorsunuz veya siz ona yaklaşıyorsunuz demektir. Bu açıdan bakıldığında belki de ben hayatımın ilk evrelerinden itibaren kendimi bildikten sonra karşılaştığım bir takım aksilikler bende olayların aksi tarafını öncelikli olarak düşünmeye ve o düşünme biçiminin de aksiliği çağrıştırıcı etkisi olduğuna ve sonuçta da aksiliklerle daha sık karşılaşmak gibi bir hayat hikayemin oluştuğunu söyleyebilirim. O zaman işin iyimser tarafından bakmak, hani iyi diyelim, iyi olalım meselesi bence aslında bu söz laf olsun torba dolsun kabilinden bir söz değil. Yani iyi dersek iyi düşünürüz, iyi düşünürsek iyi görürüz, iyi tarafına bakarız ve o iyiliği çağrıştırır, davet eder ve o iyiliğin atmosferi, enerjisi bizi çevreleyebilir demektir. Peki Murphy kanunlarının daha ciddi olanlarının, aksiliklerin üst üste geldiği ve sizi hayatta tabiri caizse köşeye sıkıştırdığı bir durumda üzerinizde bir bezginlik, bir yılgınlık, bir yıpranmışlık ciddi şekilde oluştuysa ne yapmak lazım gelir? Ben bu durumda ilk dönemlerdeki hani İslam düşüncesini, İslam tarihinin ilk dönemlerinde Müslümanların birbirlerine girip birbirlerini kanlı bıçaklı olup birbirlerini kesip doğramalarının yarattığı o kaostan, o kaotik atmosferden kendisini sıyırmak ve sahili selamete atmak istercesine o ilk başlangıç devirdeki zahit tavrını önemserim. İster hayatın bu pür telaşından, paniğinden, koşuşturmacasından, ister hayattaki olayların aksilikler zinciri olarak sizin üstünüze gelmesinden dolayı ortaya çıkan yılgınlık ve yorgunluk durumunda ne yapılmalı? Bence sükunetin ve sakinliğin, dinginliğin en kestirme yolu aranmalı. Bunun için de birinci olarak hayat kalabalığının azaltılması gerekir. Yani hayatın büyük ölçüde hem insandan hem uğraştan yana tenhalaştırılması iyi bir yöntemdir. Kendinizi tenhaya, kendinizi izbeye atmak gerekir. Bu hem uğraş alanlarınızı azaltmak, hem insanlarla teşriki mesai yoğunluğunuzu azaltmak, hem de kendinizi mümkün mertebe unuttururcasına bir kenara çekip o hercü mercin içerisinden kendinizi mümkün mertebe soyutlamak iyi bir yöntemdir. Fakat bu bir kaçış, bir havlu atış değildir. Bu bir kendine geliş, bir toparlanış, bir yeniden canlı kanlı bir şekilde aynı zamanda bugüne kadarki yapıp ettiklerinizde nerelerde baltayı taşa vurduğunuz, hem diliniz hem üslubunuz hem de fiili olarak yapıp ettikleriniz konusunda ne tür yanlışlar yaptığınız konusunda size bu sükunetli zaman dilimi bir muhasebe-i nefis imkanı da elbette ki sunacaktır. Bu dolayısıyla bu sükuneti aramak, sahili selamete ulaşmak açısından bu tenhayı, izbeyi aramak önemli bir yol ve yordam olarak benim hayatımda bir yer tutuyor. Mesela ben 2 Aralık 2020'de malum o gürültü patırtının tam orta yerinde Emekli oluyorum deyip akademik sahneden ve dolayısıyla Türkiye'nin gündeminden kendimi çektiğimde hemen ertesi gün bana Almanya'dan gelen daveti değerlendirdim. Bu davetin gelişinde Cenab-ı Allah şahittir. Hiçbir ön görüşme, hiçbir ön konuşma, Münster, işte Westfalisch, işte Westfalia Wilhelm Üniversitesi'nin İslami Teoloji bölümündeki hocalarla bir iltisak, irtibat kurma diye hiçbir şey yok. Yani ama hesaplasanız, planlasanız bu kadar denk düşmezdi. 2 Aralık 2020'de emeklilik ve akademik hayattan çıkış, ertesi sabah dümdüz, sapsakin ve o güne kadarki hayat alışkanlıklarınızla kıyasladığınızda ilk anda bomboş, o zamanın neyle tüketileceği, nasıl planlanacağı bilinmeyen bir sabaha uyanacağım derken sabahleyin sürekli bir 0049 numara beni arıyor. Ben de o zaman dedim ki ya zaten kafam darmadağın, bir de gelmiş yurt dışından birisi bize kontör tuzakçılığı, haydutluğu yapmaya çalışıyor. Çünkü yabancı numaralar genellikle böyle bir kontör hırsızlığı falan. Sonra baktık ki buradaki bir asistan arıyor. Hocam buraya gelir misiniz? Bölüm başkanımız, hocamız size bu daveti iletmemi istedi. Ve böyle geldik. Ve buraya geldiğimde pandemi dönemiydi Almanya'da. Mekanlar kapalı, tıpkı o zamanki Türkiye'de olduğu gibi. Şehir Türklerin son derece az olduğu bir şehir olsa da zaten kimse de sokaklarda değil. Günlerce 10 gün, 12 gün, 13 gün hiçbir insan yüzüyle karşılaşmadığım, sadece dışarı çıkıp kendime 10.000 adımlık yürüme periyotları oluşturdum. Küçük bir şehir Münster, başından sonuna şu anda herhalde bütün sokaklarını tek tek biliyorum. Bu arada kulaklığımı takıp bütün Almanca videoları saatlerce dinledim. Yani şu an itibariyle işte günlük hayatta normal herhangi bir Almanla iş, marketten, şurada, dükkanda, bunda, sokakta, şurada, burada kendi meramımı ifade edebilecek, ayazda kalmayacak düzeyde bir müktesebatta edindim. Bakın işte hayra döndü. Bu arada bu sükunet, uyku düzeninden ilaçlara kadar birçok şeyi rafa kaldırılmasına, birçok şeyin sorun olarak ortadan kalkmasına da vesile oldu.
Bu sakinlik her zaman iyi geldi. Böyle sakin zamanlarda eğer yaptığınız işten de bezginlik hissediyorsanız bu noktada böyle çerez türü kitapların okunması, hiçbir ilmi değeri olmayan tavsiye edeceğim bir şeydir. Mesela tam da böyle bir yorgunluk haleti ruhiyesi içerisinde hayattaki meşgalelere ve uzun süreli uğraşlarına böyle havlu atmak babında tam o moda gelmiş insanlar için söz gelimi kitap okumaya kalksanız Hemingway'in İhtiyar Balıkçısı'nı okuyun derim. Yani o balıkçının defalarca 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 balığa çıkıp oltaya atıp tek bir balık tutmadan geri dönmesi, o çocuğun, o yanındaki çocuğun üzüntüyle o hikayeyi uzun süre izlemesi ve sonunda büyük bir kılıç balığının her ne kadar köpek balıkları sağından solundan tırtıklamış ve geriye pek bir şey kalmamış olsa da o hikaye gerçekten tadında çok basit, böyle sular seller gibi okunur ama sonuç itibariyle insan bir şeyi amaçladığında ne pahasına olursa olsun. Yani Murphy kanunları isterse defalarca tekrarlasın, aksilikler birbirini izlesin, ardı arkası kesilmesin ama yine de amaçtan vazgeçmedikçe insan o amacına bir şekilde vasıl olur. Yani hayatta havlu atmamanın basit bir hikayesi gibidir. Bu tür çerez kitaplar okunabilir. Az çok böyle biraz deneme, biraz felsefe tadında böyle birbirine karıştırılmış kitaplar vardır. Mesela Latife Tekinler'in, Nurdan Gürbilekler'in, şunların bunların bu tür yumuşak kitaplarda okunabilir. Onun yerine hiçbir şey yapmıyorsanız mesela benim çocukluktan beri gelen Texas Tom Mix okuma alışkanlıklarım ki onları artık daha okuyamıyorum. Yorucu geliyor. Western filmi izlerim yani. Mesela burada da yapıyorum. Mesela şu arkadaki bilgisayarda saatlerce çalışıyorum. İşte ayetin tefsirini, bir ayetin tefsirini yazıyorum. Yorgunluk hissettiğimde Muhteşem 8'li, yok affedilmeyen, yok hiç değilse Clint Eastwood'un eski filmlerini tekrar tekrar izlerim. Hikaye hep aynıdır. Bir kasaba, kötü adamlar, kahraman iyi bir kovboy, ya kötü şerif ya kasabaya çökmüş, millallah milleti illallah ettirmiş bir kötü şey, tren yolu hikayeleri, maden ocakları falan filan. 3-5 konu etrafında döner. Ama ben o Sahne dekorlarını, o kovboy kıyafetlerini, o kasaba ortamını çocukluktan beri gelen herhalde bir hevesle. Yıllarca pazar günü TRT 1'de o makarnavari westernler hariç, yani İtalyan westernleri, orijinal Amerikan westernlerini senelerce seyretmiştim. Bu küçük mutluluklar ya bu küçük keyifler de insanın yorgunluklarını böyle kısmen alan şeylerdir. Öyle çok insan kendine ciddi kelli felisi. Yani sürekli hayatı böyle kasa kasa, kasa kasa. Yok mümin çok ulvi dava peşinde olmalıdır. Yok şöyle olmalı. Ya bırakın yani, en nihayet insan evladıyız. Yoruluruz da, efendim tükeniriz de, tökezleriz de, düşeriz de, kalkarız da ve bazen bazen çok çocuksu denebilecek küçücük mutluluklarla basbayağı mutlu da oluruz. Ne var yani böyle kendimizi böyle üst insan konumlarına çıkarıp efendime söyleyeyim sürekli davalar ve ulviliklerden dem vurar. İşte hayattaki basit insani şeyleri malayani terazisinde tartan, sanki bunu tartanların hayatları çok ulviymiş gibi üst perdeden konuşanları da hep gıcık olmuşumdur. Dolayısıyla basit yaşamakta, doğal olmakta, zaaflarınız varsa açıkça zaaflarınızı da itiraf etmekte, ortaya koymakta hiçbir sakınca yoktur. Hayatı riyakarca, ikiyüzlü yaşamanın da alemi yoktur. Çünkü gerçek denen şeyin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü de bir huyu vardır. Mesela bakıyoruz biz böyle hatırat yazanlar, bakıyorsunuz maşallah maşallah ya Evliyaullah'tan, yani peygamberlik şeyi kapanmasa peygamber namzedi olmaklıktan geçen hayat hikayeleriyle karşılaşıyoruz. Adı hatırat. Yani bir ömür böyle geçti falan. Ben hatırat yazsam kendi reziletlerimi de yazarım. Çünkü insan olmaklık ve ibretlik olmaklıksa murat, bir insanın hangi hataları yapıp ne şekilde tökezlediklerini de itiraf etmesi ve oraların az çok farkındalığına vararak işte kendine az çok çeki düzen verme hikayesi var mı hayatında? Bunların gözünün önüne serilmesi. Ne var yani? Bir kusurumuzu ifşa etsek, faş etsek, yanlış olduğunu söylesek bu bizden değer düşürmez ki. Biz ne zaman iddia ettik ki biz hatasızız ve hata ve nisyan ile malul değil, bunlardan masumuz diye bir şey söylemedik biz.
O açıdan tekrar söylüyorum. Böyle hayat üstümüze çöktüğü, üstümüzde aksiliklerin tepinmeye başladığı zamanlarda kendimizi geri çekmek, hayat kalabalığımızı mümkün mertebe azaltıvermek, böyle sakinde, sessize, kendimizi sessize almakta fayda var. Ben mesela öyle bir evreyi tecrübe ediyorum şu anda. Bir aralar Medyascope'u da bıraktım, Karar Gazetesi'ni de bıraktım deyip, tefsiri de bıraktım deyip havlu attım. Bunun arka planda başka özel tehditler, şantajlar bana şahsıma değil ama çoluk çocuğuma. Onlar da oldu. Onları geç açıklamayacağım. Fakat bunlardan ziyade benim geri çekilmemin sebebi o yazdığım ve konuştuğum mecralarda böyle bir gazetede böyle İslami konuların yazılması öyle tepkilere yol açmaya başladı ki, yani ortalığı hukuksuzluk, ahlaksızlık, çürümüşlük, kokuşmuşluk almış yürümüş, işgal istila etmiş. Hoca sen hala hangi dini geyiklerden dem vuruyorsun? Bırak bu işleri tepkisine yol açması ve yazdığımızın hiçbir faydasının olmadığına ikna olmaktır. Dolayısıyla ister istemez güncelin de doğrudan reel politikle ilişkisi olması hasebiyle da politik olana yazmak bu sefer de karşı tarafta ciddi bir troll ve düşman kitlesini bilemekten, kendine karşı nefreti köpürtmekten ve aynı zamanda hani derler ya taş yerinde ağırdır. Yerimizden çıkıp başka bir mecrada yazıp çizmekten dolayı kendi ağırlığımızı kaybetmekten, dolayısıyla bugüne kadar emek verdiğimiz kendi alanımızın dışına çıkıp kendimizi aslında zaman içinde eritip un ufak etmekten başka bir sonuç vermeyeceğini hissettim. Kaldı ki söylediklerimizin, yazdıklarımızın hiçbir şekilde makes bulmadığını, söz gelimi yazdıklarımızın lehinde olanların karınlarının tabiri caizse şişini indirdiğini, öbür tarafında öfkesini biriktirdiğini gördük.
Bu tarafın çerezi, öbür tarafın öfkesinin de nesnesi haline geldik. Yok. Oradan derhal geri çekilmem lazım. Tefsir yazma işi de o bende mahfuz. Ben onu bıraktım desem de bırakabileceğim bir şey değil. Ben ne zaman Azrail gelir omzuma vurur, hadi gidiyoruz derse o zaman bırakırız. Ha ya zaman zaman pausaya alınabilir, zaman zaman hız kazanabilir, zaman zaman ağır aksak gidebilir. Bu sağlık sorunlarıyla, bu hayatın belli süreçlerindeki yoğunluklarla doğru orantılı bir şeydir. Fakat hayrul amal edvemuha ve in galle demişler. Amellerin en değerlisi, en hayırlısı az da olsa devamlılık arz edeni, istikrarlı olanıdır demişler. Bu minvalde bizim tefsir çalışmamız ister 40 cilt olsun, tutacak olsun, ister 35 cilt, ister 25 cilt, bilmiyorum, kestiremiyorum. Ömür ne kadar vefa ederse bir süreklilik içerisinde Allah sağlık verdiği müddetçe bu eserimi, bu çalışmamı, bu sahi gayretimi tamamına erdirmeyi düşünüyorum. Cenab-ı Allah'tan da bu noktada inayet diliyorum. İnşallah muhaliflerimizin, dini açıdan bize saldıran kitlelerin iddia ettiklerinin aksine Cenab-ı Allah'ın indinde de umarım, dilerim sahi meşgur addedir. Çünkü Rabbül Alemin niyetlere vakıftır. Ne niyette ne yaptığımızı, neyi amaçladığımızı en iyi bilen O'dur. O itibarla Allah hepimize, cümlemize sağlık, sıhhat versin. Bizi doğrudan kendi yolundan ayrı düşürmesin. Hepinize sağlık, selamet diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim diyorum.